Evet, hazır mısın?
Hazır mısın?
Gülmeyin de çocuğu yesin.
Hazırsan başlatıyorum süreni.
Bak sen kimseye bakma. Ye.
Başlattım.
Evet, söyle. Ses kısana.
Abi her yerden katılabiliyor muyuz ve nerede? Buse İstanbul Eyüp Sultan'dayız. Avrupa yakasındayız. Sakarya Mahallesi Esentepe İlköğretim Okulu karşısındayız.
Yavaştan ye.
on beş yaş ve üzeri herkes katılabilir. Tek şartımız gelmeden önce yazarsanız ben şu gün şu saatte geleceğim diye.
Mami'nin de Instagram'ını verelim böyle.
Ee, kazanırsa çiğ köfte parasını veriyor mu? Kazanırsa çiğ köfte parası vermiyor arkadaşlar. altı yüz T L'de ödül alıyor.
Sevda
Arkadaşlar biraz sessizlik istiyorlar.
Sessizlik.
Abi Osman'a söyle traktöre benziyor demişler. Yerimiz İstanbul Eyüp Sultan'da arkadaşlar. Katılım ücreti yok. Öyle bir ücret almıyoruz arkadaşlar. Süremiz toplam dokuz dakika. Hadi bakalım Tosun demişler.
Orada kaç kişi var? Bir, bin kişi var. Bin kişi var, beş yüz zaten bizim mahalle abi.
Allah çarpsın yarısını sen yemişsin.
Kazanamazsa para veriyor mu? Evet veriyor. Çiğ köftenin ücretini ödüyor arkadaşlar. iki yüz elli T L ödüyor sadece. Nar ekşisi istiyor musun? Nar ekşisi bilir misin ustam? Arkadaşlarımız da buradan yazıyor. Uyardılar evet.
Ya bir daha uğraşma oğlum, ne yarışması ya?
Tek tek at, tek tek at, zamanın gidiyor.
Enes teşekkür ederiz uyarın için. Ee, genelde istemiyorlar diye vermiyoruz ama sormadık da açıkçası arkadaşlar. Dostum yanımızda zeytinyağı getirip kullanma şansımız var mı? Vallahi ilk defa böyle bir istek oldu Bülent Bey.
Aa iyi taklit ama. İyi taklit, hemen dayısın iyi. Lak lak kafasını.
Tek tek at Mami, tek tek onu öyle sanıyorlar.
Oğlum sus lan bir.
Miraç yiyebildi mi arkadaşlar? Miraç maalesef yiyemedi. Osman ne kadar tontiş diyorlar.
Aa Miraç Instagram'ı sormuş. Osman değil ismi Muhammed.
Bitti bile tosunum yazmış. Evet arkadaşlar şu an çok iyi gidiyor valla.
Muhammed abi.
Toplam dokuz dakika süresi var. Şöyle ikinci dakikaya girmek üzereyiz arkadaşlar.
Sarı tek tek sandalye vermişim.
Lavaşı bırak.
Ka- kaşları tofaş sileceği gibi demiş. Aslanım diyorlar.
Orada da sandalye var.
Marul da zorunlu arkadaşlar. üç adet lavaş, çeyrek göbek, yedi yüz elli gram çiğ köfte açtığı içeceği de bitirmesi gerekiyor. Yemek yerken diyor ayrı bir tontiş, korkudan mahalleyi sırtladım diyor. Abi marul çok diyen var. Aferin ablam devam diyor Süheyla Hanım öyle yazmış.
Mami yiyecek lan.
Adamı güldürme diyorlar.
Daha ikinci dakika.
Lavaşlar nar ekşisiyle beraber yesin diyor.
Aslanım mabim benim be.
Nefes almadan yiyor diyorlar.
Çiğ köfte ye sadece. Lavaş şey.
Hadi aslanım diyorlar.
Hadi lan Muhammed.
Sütlüce'nin gururu.
Evet Sütlüce'den geliyor Muhammed Beyoğlu Sütlüce'den geliyor. Çok iddialı kardeşimiz. Yarısı bitti, hızlı yerse tıkanır diyor. Yemesi kolay, çıkması zor, evet.
Rekora doğru gidiyor. Değil mi? Rekora doğru gidiyor artık.
Rekor gelir mi ya? Rekorumuz dört buçuk dakika bu arada arkadaşlar. dört buçuk dakika rekorumuz. Zaten profilde de paylaştık onun videosunu. Beğenip takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Aslanım diyorlar. Bitiremezse ülkeyi terk etsin diyen var.
Stüdyoyu terk et.
Dakikası arkadaşlar şu an süremiz üçüncü dakikayı geçtik.
Oğlum rahat yedi ya.
Bilemezsin ülkeyi terk etsin diye bana
Yer yer yer.
Mehmet Ali Dündar teşekkür ederiz, sağ olasın.
Oğlum o yiyecek lan. Oğlum.
Oğlum ben aşısıyla uğraşma.
Ne kadar yiyecek arkadaşlar? Bakü'den selamlar demiş Hamit Mahmudov. Aleykümselam, bizden de selam olsun.
Abi altın gitti.
Hadi be tosunum diyorlar. Vallahi bitirdi, helal olsun.
Allah çarpsın ya.
Yeni bir rekor mu geliyor acaba?
Vallahi rekor. Oğlum ne yapıyor lan?
Van'dan selamlar yazmış Emre. Aleykümselam, Van'a selam olsun. Fiat Doblo'ya benziyor demişler. Abi ben on dört yaşındayım. Maalesef arkadaşlar on beş yaş ve üstü katılabiliyor.
Allah belanı versin. Enes sen mi çıktın lavaboya?
Doblo zaten uzak.
Daha girmiyor Enes girdiyse.
Mersin'den selamlar. Aleykümselam. Mersin'e selam olsun. Midem bulandı diyen var. Güldürmeyin çocuğu diyor. Çok iyi gidiyor. Evet maşallah arkadaşlar. dört dakikayı geçtik. Malatyalı kırk dört. Teşekkür ederiz hemşerim hediyen için. Sağ olasın. Abi çocuklardan parayı zorla aldın, doğru mu? Kardeşim evet, bu bilgiyi kim söyledi ya?
Muhammed daha dört buçuk dakika var Muhammed abi.
<laughs> Zorla para almıyoruz arkadaşlar. Niye zorla para alalım? Siirt'ten selam. Aleykümselam. Selam olsun.
Yeee.
Abi söylesene fıçı gibi çocuk yazmış. Siirt'e de selam olsun.
Oğlum
Malatyalı kırk dört teşekkür ederiz, sağ olasın.
Oğlum bölüm sarılıyor adam.
Yeşillik de bitmesi gerekiyor arkadaşlar, evet.
Sütlü Bambi. <laughs>
Abi senin Instagram var mı? Var kardeşim.
Güldürmeyin oğlum. Vallahi sus.
Çocuğun gözünden yaş kal geldi diyor. Elazığ selam. Elazığ'a selam olsun. Iğdır'a selam olsun.
Muhammed gel lan çabuk lan.
Abi neresi yazmış?
Çiğ köfteni istiyor bir daha.
İstanbul Eyüp Sultan arkadaşlar.
Lan oğlum.
Sakarya Mahallesi, Esentepe İlköğretim Okulu karşısındayız.
Gel lan Muhammed.
Şu an beş dakikayı geçtik. Ama çok rahat yani, daha dört dakikamız var. Bitti sayılır.
Onu da sar lavaşı.
Arkadaşlar yayını beğenip takip edersek seviniriz. Yayını beğenip takip ederseniz mutlu oluruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden herkese. Yanlışlıkla parmağını yiyecek. Felix Next teşekkür ederiz yediğin için, sağ olasın. Ödül altı yüz T L arkadaşlar.
Gel gel dayı yalan yok lan.
Lavaşı yiyemez diyen var.
Gel gel.
Bir gün her şey çok güzel olacak abi, söyler misin? Söyledim kardeşim. <laughs>
Oğlum bırak boş ver, şımarma ya.
Emirhan teşekkür ederiz hediyen için. Otobüs durağı karşısı.
Emirhan sana hediye attılar bekler.
Doğrudur evet. Arkadaşlar heyecan dorukta şu an. Şu an heyecan dorukta.
Hadi.
Reis tavsiye ediyor. Lavaş limonları eksisi sarsın yesin diyor.
Ya bırak oğlum uğraşma sen.
Marulla lavaş yemek zorunlu mu? Zorunlu arkadaşlar.
Oğlum gel lavaşla sar ya.
Süremiz toplam dokuz dakika.
Çok şey olur. Al sana al sana parçası amına.
Şu an altı dakikayı geçtik. Ama şu an tabağa bakıyorum. Lavaş ve çok az bir marul kaldı. Ve de içeceği var. Çok rahat bitirir diye düşünüyoruz.
Yiyemezse dövecek gibi duruyorlar demiş.
Hayvan hayvan.
Evet arkadaşlar, onun, Muhammed'in arkadaşları yiyemezse artık döverler mi?
Hayvan hayvan hayvan.
<laughs> Ne yaparlar?
Mami dört bin kişi var lan yayında.
Su ayran verin lan yazmış.
Mami yayında dört bin kişi var. on beş bin
Kıbrıs'tan selamlar. Selam olsun Kıbrıs'a. Ödül az abi ya. Valla verebileceğimiz şu anlık bu kadar. İnşallah ilerleyen zamanlarda aslan kuzenim yazmış Osman. <laughs> Ödül altı yüz T L arkadaşlar. Ödülümüz de burada.
Kaç dakika bitirdik ya?
Çorum'a selam olsun. Serbest Bala teşekkür ederiz hediyen için. Sağ ol. Hadi Mami, bütün ülke olarak nefesleri tuttuk.
dört K.
Hatay'a da selam olsun arkadaşlar.
İki dakika kaldı Mami. Mami canlı yayın bu kadar şey görmedi.
Aslan kardeşim diyorlar.
Çiğ lavaş at.
Bravo, bravo, bravo Muhammed, bravo.
Ahmet lavaşı ye çabuk çabuk çabuk.
Nako Emir teşekkür ederiz hediyen için. Arkadaşlar beğenip takip ederseniz yayını sevinirim.
Çabuk çabuk.
Bir de hediye atsın babanın ayrına.
Çift tıkladım, hediye atalım.
Aslan kuzenim diyorlar. Herkes kuzenim yaz yazıyor. <laughs>
Ekmek var.
Sabah
Muhammed hızlı hızlı. Köfte vereyim mi Mami?
Muhammed dört dört plak altmış bir
Köfte vereyim mi?
Ye şunu ye şunu ye şunu ye şunu.
teşekkür ederiz hediyen için. Abi güldürmesinler diyor. Arkadaşlar güldürmeyin.
Ama o gülmeden yiyemiyor.
Bir dakika kaldı bak, bir dakika. Çabuk.
Mami yedi
Yarışmaya katılmak ücretli değil arkadaşlar.
Mami köfte.
Aslan amcam diyorlar. Muhammed bütün akrabalarım burada şu an. Bütün Sütlüce burada.
Ahmet şunu da bitir lan.
Diyorum ya abi zaten.
Çabuk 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 çabuk.
dört bin kişi var, sen iki bin.
Bitti değil mi şu an?
Sorular ne?
İçeceği
İçeceğini de bitirdim bitiyor.
İçeceğini de bitirirse bitiyor. Zaten süremiz hayli hayli yetiyor.
Mami bir tane daha ye lan, bir tane daha ye.
Herkes otur, otur.
Felix Next teşekkür ederiz hediyen için.
Mami yapma.
Yapma çekmeyin.
Daha bir dakikam var. Daha sürem var.
Tamam rahat ol şimdi.
Rahat ol.
Bitti kusacak.
Baba yedi.
<laughs>
Abi bak ne var, ilk içeceği geldi.
Sakın lan.
Lan çabuk bir dakika, çabuk çabuk iç şunu.
Bu akşam süt yayın var. Yazdım vallahi bak kanalizasyonda patlayacak.
Yap.
Aa baba bitti.
Helal olsun.
Alkış, alkış.
Arkadaşlar evet. Bravo.
Kaç dakikada bitirdi abi?
Arkadaşlar sekiz dakika on sekiz saniyede falan bitirdi. Evet, Muhammed'in arkadaşları gayet mutlu. <laughs> Muhammed yüzün kıpkırmızı kırmızı oldu kardeşim.
Baba altı takla gidiyor baba, takla söyleyeyim, takla gidiyor.
Oğlum başardı anne diyorlar. <laughs> Ay.